Selamlar Ömer abi.
Dur, selam.
Selam.
Hoş geldin.
Hoş.
Şimdi Latro Kimya'nın ve Mert'in benim için çok özel bir yeri var. Bunu biliyorsunuz zaten. Oraya ziyarete gittiğimde... Ha?
Hepimizden çok seviyorsun.
Hayır hayır, yok. Sevgiyle alakası yok bu işin. Rasyonel bir şekilde seviyorum onu. <laughs> Neden? Bir ziyarete gittim ben. Yani dışarıdan baktığın zaman anlamadığın, duyduğun anlamadığın bir şey yaşayarak gördüm, öğrendim. Ve bence Latro Kimya'nın yolu bütün kurumların yoluna dönüşecek. Bu arada şu anda çok iyi bir şey yapıyorlar anlamında söylemiyorum bunu. Ama discovery modundalar. Continuous discovery. Yani sürekli keşif modundalar. Sürekli keşif modundalar. O yüzden de bu model bence yaygınlaşacak ve başkaları da bunu kopyalamaya başlayacak. Ve o zaman kurumlar dönüşümünü tamamlayacak ve startup kurum arasında bir ayrım kalmayacak bence. Aynı şey olacak.
Biz de bunu anlatmaya çalışıyoruz aslında sürekli gittiğimiz yerlerde.
İyi anlamışım değil mi?
Evet Ömer abi, çok sağ ol. Hani belki de bıraksam Ömer abi daha iyi anlatır <laughs> bu durumları. Çünkü bize geldiğinde bütün ekiplerle ayrı ayrı konuştu ve ekiplerle konuşurken aslında benim fark ettiğim kadarıyla onların gerçekten nasıl çalıştıklarını da anlamaya çalıştı. Hani inovasyon işin ne tarafında var, otomasyonu ne kadar kullanıyorlar, gerçekten kişiler kendi kararlarını kendileri alabiliyorlar mı, yoksa gizli bir hiyerarşi var mı? Bunları da anlamaya çalıştığını ben düşündüm açıkçası.
Aynen. Gizli hiyerarşi önemli bir laf.
Hı hı. Bizim de çok kullandığımız içeride bir terimdir. Tam kültür oturulmadığı zaman gizli hiyerarşi gibi adlandırılan doğal liderlik pozisyonu var mesela içeride. Ekiplerin içerisinde birisinin ya da birilerinin birilerine verdikleri yetkilerden ziyade kişiler kendi değerlerini kendileri yarattıkça ekiplerin içerisinden o yetkileri kendileri alıyorlar. Biz de buna doğal liderlik diyoruz aslında. Yani birisini müdür olarak atamıyorsunuz ama ekibe doğal liderlik yapmaya başladığında o yetkinlikleri onu aslında team lead yapmış oluyor. Ama hiçbir şekilde de onun team lead olması bir ayrıcalık atfetmiyor ekibin içerisinde. Bunun gibi bir sistem. Aslında şöyle, şimdi startuplarda da iş gücünü yönetebilmek için daha az kişiyle daha yüksek performanslar almaya çalışırsınız ve o tarafı insan gücünü artırarak değil de belki de saatlerinizi arttırarak o gücünüzü ortaya koymaya çalışırsınız. Aslında Latro'nun da yapmaya çalıştığı şey biraz böyle başladı. İçeride farklı sektörlerde farklı ekipler var ve bu ekiplerin hepsi ayrı ayrı birer startup şeklinde çalışıyorlar. İşte tekstil ekibi var, kozmetik ekibi var, tarım ekibi var, elektronik ekibi var, savunma sanayi ekibi var gibi gibi.
Bunların hepsi birer startup şirket gibi çalışıyorlar ve kendi finansallarını kendileri kontrol ediyorlar. Bunlara support veren Habitat ismini verdiğimiz bir ekibimiz daha var. O da muhasebe, finans, satın alma süreçlerindeki deneyimlerini onlara aktarıyorlar. Ve bunların hepsi birleştiğinde aslında Latro oluşuyor. Bu kısımda kendi stratejik kararlarını kendileri alıyor dememizdeki en önemli etmen şu: gerçekten satın almasından satışındaki karlılığına ya da hangi ülkedeki pazara gireceğinden, hangi ülkedeki pazardan çıkacağına ve hangi ürünleri oraya entegre etmeye çalışacağına kadar o kararların hepsini masaya koydukları veri ve yetkinliklerle alıyorlar. Ortada yeterli veri ve yetkinlik yoksa o karar çıkmıyor oradan. Buna ekip de çok objektif bir şekilde feedbacklerle birbirlerini sert bir şekilde eleştirerek bunu söyleyebiliyorlar. Orada bir veri ve yetkinlik yoksa isterseniz danışman sokabiliyorsunuz, isterseniz işi bilen birisini sokabiliyorsunuz ya da ekip eksik diyorsunuz. Ekibi güçlendirmek için başka parçalar entegre etmeye çalışıyorsunuz. Benim hikayemde biraz böyle oldu. Oraya da biraz bağlayayım. Benim hikayemde biraz böyle oldu. Şöyle bir şey düşünün. Akademide çalışan bir araştırma görevlisi var. Onun da bir ortağı var. 2018'de bir deniz biyolojisi üzerine bir biyoteknoloji şirketi kuruyorlar. Bu biyoteknoloji şirketi de marin kolajen elde ediyor. Sonrasında glikozaminoglukan gruplarını elde etmeye başlıyor. Yani aslında pure scientific bir şey yapmaya çalışıyorlar. Bu pure scientific bir şey yapmaya çalışırken de Türkiye'nin doğal kaynaklarını kullanıyorlar ve upcycle ürünler elde etmeye çalışıyorlar. Yani atık deniz kaynaklarını biyoaktif moleküllere dönüştürerek aslında katma değer yaratmaya çalışıyorlar. Ama tüccarlık bilmiyorlar. Tüccarlık da bilmedikleri için bu işin ticarileşmesini mümkün hale getiremiyorlar. 2022'nin sonuna kadar. Pardon, 2022'nin ortasına kadar. Bu durum bu şekilde süre gelirken ortaklar şu kararı alıyor. Diyor ki bir tanesi sahada tüccarlık öğrenecek, bir tanesi Ar-Ge'de kalacak ve bizim arka planda üreteceğimiz diğer biyoaktif moleküllerin ekstraksiyon metotlarını geliştirecek. Şimdi elde çok sağlam bir MVP var ama tüccarlık yok. Onu sahaya buluşturmak lazım. Bazı denemeler oluyor, yatırımcı görüşmeleri oluyor. İşte yaklaşık 50-60 tane yatırımcı görüşmesi Türkiye'de yapmışızdır. Onlardan verimli çıktılar alamıyoruz çünkü biyoteknoloji uzun soluklu bir iş ve parayı orada döndürmek turnover'ı çok kısa sürelerde olmuyor. Ya da biz doğru düzgün anlatamadık gibi gibi. Neyse, sonrasında Latro ile yol kesişiyor ve Latro ile yol kesişince Latro şunu söylüyor. Diyor ki tamam sen gel buraya. Hem bizim için bir şey yap, biz de senin için bir şey yapalım. Bu bir şeyler şunlar oldu sonrasında. Latro'nun bu startup için yaptığı şey aslında şu. Startup'ın satın almalarını gerçekleştiriyor. Startup'ın satış operasyonundaki iş gücünü Latro sağlıyor. Yani kendi satış yapan elemanlarını, kaşiflerini daha doğrusu, kendi satış yapan kaşiflerini bu ürününü de anlatacak şekilde eğitiyor. Ve dışarıda kendi müşterilerine kendi ürün gamını anlatırken bu ürün gamını da anlatıyor. Artı ihracattan bir beklenti karşılaşıldığı zaman oradaki operasyon know-how'unu da sunuyor. Artı üretim tesisi yoksa ve pilot Üretime geçmek istiyorsa oradaki pilot üretim masrafını karşılıyor gibi gibi offerlarla o işi de büyütmeye çalışıyor. Ama şunu yapmıyor. Sen geldin artık Latro'nun içerisinde sindiriliyorsun gibi bir şey yapmıyor. Her zaman Tetis dışarıda kalmış oluyor. Şirketin adı Tetis. Bunu yaparken de ihtiyacı olan bütün iş kollarını kendi organizasyonun içerisinden karşılıyor. Bu çok değerli geldi bize. Çünkü biz orada kalifiye personele ve oradaki know-how'a yatırım yapmaktan ziyade o bize bir anda organizasyonun içerisinde sağlanmış oldu. O yüzden bu kısmı bizim için çok değerli. Biz ne yapıyoruz peki onlar için? Onların da bir Ar-Ge merkezi var. Ömer abi gelip gördü ikinci katımızda. Bakanlık tarafından onaylı bir Ar-Ge merkezi var. Oradaki 1501 proje, 1507 projeleri, onları yazım süreçleri, Avrupa Birliği projelerine entegrasyon gibi süreçlerin hepsinde o akademiden aldığımız gücümüz, yani şirketi ayakta tutan aslında iyi proje yazma gücü, onları da biz de onları açmış oluyoruz. Artı yeni bir iş modeli kazandırmaya çalışıyoruz. Şu anda beraber geldiğim partnerim Almila yukarıda. Onunla beraber Latro'nun yapmadığı bir iş modelini içeriye entegre etmeye çalışıyoruz. Latro B2B çalışıyor. B2C kozmetik üzerine bir marka yaratmaya çalışıyoruz. Onu da bizi deneyimlemek için bir alan açmış oldular. Sürekli deneyimlemek ve eksperimentler üzerinden ilerleyen bir süreç aslında bu. İçerideki ekiplerin hepsinin her 3 ayda bir belirlediği bazı eksperimentler oluyor. Bu eksperimentlerin hepsi birleştiğinde müthiş bir çoğunluğu zaten fail olabiliyor ama hiç sorun değil. Neyi yapmayacağımızı daha iyi öğrenmiş oluyoruz. Orada para yakabiliyoruz. Ama success'e dönüşen eksperimentler bu startuplar da olabiliyor. İçeriye alınan startuplar da olabiliyor ya da içeriden dışarıya çıkan startuplar da olabiliyor. Success'e dönüşmüş hikayeler de Latro'nun değerine değer kattığını düşünüyoruz. Ki bunu da son 2 yıldır finansal olarak da her yıl ikiye katlanarak da görmüş olduk açıkçası. Böyle bir genellemiş olayım.
Süper. Şimdi Özgecan'a sorduğum sorunun sizin versiyonunu sana soracağım. Nedir o? Şimdi bu iç içe olman ve bütün bunların şu anda ne kadar çalışıyor olması şunu nasıl sağlıyor? Diyelim ki bir conflict of interest çıktı. Sen öyle bir şey keşfettin ki aslında Latro'nun geliştirdiği ve sattığı bir ürüne rakip oldu ve çok daha iyi oldu.
Şöyle, benzer bir hikaye şu an içimizde de var. Tetis de bunu yapabilir. Latro'nun bakış açısı burada şu. Kurulurken kendisi de böyle kurulduğu için aslında biraz da şu. Latro diyor ki sen içeride benden büyük bir değer yaratmaya başladığın an dışarı çık. Dışarıda kendini daha fazla büyüt. Ve ben senin orada finansal olarak da yatırımcın olayım. Ve dışarıda sen o iş modelini büyütmeye çalış. Benden daha fazla, daha büyük bir şey yapmaya çalıştığın an.
Bu içeriden dışarıya iki tane ekibimiz bu şekilde çıktı. İki tane startup dışarıda şu anda. Onlarla kesişme durumunda rahatsızlıktan ziyade mutluluk içeride ekosistemde hakim oluyor. Çünkü Latro net karını bölüşüyor ekosistemdeki insanlarla. Her quarter şirket net karının %10'u ekosistemdeki herkesle bölüştürülüyor. Bunlar içeriye alınan startuplar da dahil. Böyle olunca aslında işin büyümesi daha önemli kimin yaptığından ziyade.
Zaten siz her çeyrek hem çalışanlara hem de ekosisteme kâr dağıtıyorsunuz, değil mi?
Evet. Net karın %10'unu bölüştürüyoruz.
Peki, yani şimdiye kadar olmadı demek çok radikal bir şey keşfettiniz, patentable bir şey. Patente başvururken, oldu mu böyle bir şey bilmiyorum ama patente başvururken başka bir şeyiniz olacak mı? İşte avukatlar şunlar bunlar gelip bu işte dünya çapında şu ana kadar işte 5 yapıyorsan 500 olacak, bu 5000 olacaksa böyle bir mekanizma var mı orada? Yani konuşulmuş ya da yazılmış.
Hı hı. Şimdi mesela kendi şirketimden örnek vereyim. Tetis Latro'nun içerisinde entegre olurken bu şekilde Latro iş yapmaya başlarken daha patent başvurusunu yapmamıştı. Patent başvurusunu Tetis kendi üzerine yaptı ve Latro bunda hak sahibi değil. Sadece Tetis'in %5'i Latro'nun. Onun da finans olarak girdisini içeriye sokmuş olduk. Patentin üzerinde bir hak sahipliği yok. Sadece şirketin karının %5'ini biz Latro'ya şarj etmiş oluyoruz. Ama oradaki bu işin değeri aslında biraz kritik. Şimdi bizim yaptığımız metodoloji dünya için yeni bir model. Geleneksel bir kolajen üretim metodolojisiyle çalışmıyoruz. Solvent kullanmadan çalışıyoruz. Bu da aslında işte green teknoloji dediğimiz işte Avrupa Birliği'nin de entegre olmaya çalıştığı üretim proseslerinin içerisine dahil olmuş oluyoruz. Ve o söylemi doğrudan kullanabiliyoruz. Bu aslında global içinde yeni bir özellik. Ona rağmen Latro'nun bir talebi olmadı ki patentin de biz %5'ine ortak olalım ya da %50'sine ortak olalım gibi.
Okey, peki kaç dakikam kaldı? Ha, gördüm, pardon.
5'miş.
<laughs> Tamam, o zaman şöyle bir şey sorayım. Yeterince sıkıştırdım seni. <laughs> Şimdiye kadar iyi gidiyorsun. Bu sizin modelin bir böyle bir taslak, bir blueprint olma potansiyeli var diye görüyorum. Evet. Bu yönde bir çalışmanız var.
Mümkün olduğunca anlatmaya çalışıyoruz biz gittiğimiz yerlerde. Şöyle oluyor aslında. Şimdi bizim kurumsalların içerisinde, yani buradaki bulunan çok değerli şirketlerin arasında bulunma hikayemiz yeni yeni başlıyor. Latro 13 yıllık olmasına rağmen son 2 yıldır bu sistemde çalışıyor. Onun öncesinde hani belki de işte etraftaki firmalardan bir tanesi niteliğinde olabilirdi.
KOBİ'ydi mesela.
Gibi, evet, KOBİ'ydi. Şimdi son 2 senedir aslında Büyük firmalarla entegre olmaya çalışıyoruz. Ama bu 2 sene içerisinde bizim fokuslandığımız durum şu oldu. Kurumsal büyük firmalarla entegre olmaktan ziyade biz şunu yapmaya çalıştık. Onu da başarılı yaptığımızı düşünüyoruz. Üniversitelere entegre olmaya çalıştık. Üniversitedeki derslere case study olarak birçok defa katıldık. Hem Türkiye'de hem de globalde. Avrupa'da ve Amerika'da davet aldığımız case study dersleri oldu ve bizim case'imizi bizden dinlemiş oldular. Bizim kurucu gitti oraya, Haluk. Oradaki derslerde anlatıldı. Türkiye'deki birçok üniversitenin birçok bölümü bizi davet eder ve orada konuşmacı olarak bulunuruz. Hem etkinliklerde hem de kendi derslerinde hocalar da çağırmış oluyorlar. Bunu şu yüzden anlatıyorum. Latro'nun ekosistemine uyum sağlayabilecek mantalitenin çok özür diliyorum ama kurumsallarda yoğrulmuş hamurlardan olmayacağını görüyoruz. Çünkü bunları denedik ve içeride mutlu olmuyorlar. Çünkü başarı içeride biraz farklı. Bir supervisor'ın ya da bir CEO'nun verdiği bir task'ın iyi bir şekilde sonlandırılması çok değerli ama bizde öyle bir birisi bir şey vermiyor ve bazı insanlar bunlara çok alışmış oluyorlar haliyle. Bu da onlarda bir mutluluk yaratıyor, tatmin yaratıyor. Ama biz o tatmini sağlayamadığımızı biliyoruz. O yüzden de işte Gen Z dediğimiz Z kuşağı aslında bizim biraz daha entegre olmaları açısından daha rahat olduğunu düşünüyoruz ve onlardan çok yenilikçi fikirler geliyor. Onları sürekli içerimize almaya çalıştık ve onlarda bir tanınırlık oluşturmaya çalıştık. Böyle bir KPI'larımızda da OKR'larımız yok ama bir OKR'ımız vardı diyebilirim, konuşulmalı yanında olsa. O yüzden o duruma çok fokuslanmıştık. Şimdi de daha büyük firmalarla entegre olmaya çalışıyoruz.
Son Ama kaç dakika tuttun sen orada?
Bir soru alabilirsin seyirciden.
Bir.
15 tutmuşum o yüzden.
Ha, okey. Tamam, bir soru alalım.
Var mı soru?
Tuğba, buyurun.
Ben 2 yıl önceki o dönüşüm nasıl başlamış onu merak ettim. Yani 11 yıl öyle gelip 2 yıl önce biz artık böyle değil böyle çalışacağızı nasıl karar vermişler?
<laughs> Haluk kafasına bir şey vurulmuş galiba. Haluk bir şeye gidiyor, bir etkinliğe gidiyor. Entrepreneurial Organization diye bir Avrupa'da bulunan bir dernek var. Onun bir etkinliğine gidiyor.
EO, evet.
EO. EO'ya gidiyor. EO'ya gittiğinde şey görüyor. Orada birkaç tane Türk'le tanışıyor. Çok ilginç bir şekilde. Haluk da şeydir, biraz global bir adamdır. Türkiye'de pek kalmaz falan. Ondan sonra orada birkaç tane Türk'le tanışıyor ve bunlar Agile koçluk yapıyorlar. ICM belki biliyorsunuzdur. Oradaki Mehmet ve Burak'la tanışıyorlar. Mehmet ve Burak'la sohbet ederken Haluk'un kafasının biraz hayat görüşü olarak farklılaşmaya başladığını kendi özel yaşantısından da dolayı görüyorlar ve Mehmet buna bir kitap veriyor. Teal Organization kitabı. Bu Teal Organization kitabını sonra Haluk hatmediyor. Ondan sonra kafası iyicene şekillenmeye başlıyor. Sonra üçü beraber oluyorlar ve Latro'nun içerisine giriyorlar. Latro'nun içerisine girerken de diyorlar ki hiyerarşinin olmadığı bir düzen nasıl yaratırız? Üçünün hayali aslında. Üçünün hayali içeriye girdikten sonra 8 ay eğitim veriliyor içeride. O anda 23 kişi Latro. Onlar çıktıklarında 17 kişi oluyor. 17 kişi şu anda 47 kişi oldu.
Karınız ne kadar arttı o kadar sürece?
Son 2 yıldır ikiye katlıyoruz. Öncesindeki finansal tabloya da baktığımızda %25 ile %27 ile normal klasik büyüme eğrilerinin biraz üstünde büyüyen bir firma iken çarpı 2 çarpı 2 şeklinde oluyor. Yakın zamanda da Avrupa'da en iyi ikinci işveren ödülüne sahip olduk. Bunu hem Türkiye'den çıkan bir şirket olarak gururla anlatıyorum. Çünkü globalde bu şekilde çalışan 7 tane firma var sadece. Türkiye'de tek bir firma var. Ama Ömer abinin baştaki söylediğine çok katılıyorum. Bu daha insancıl geliyor bize. İnsan kaynaklarının da olmadığını vurgulayayım bu arada.
Evet.
Çünkü diyoruz ki, ne demiştik Ömer abi? Hatırlıyor musun?
İnsan
İnsan bir kaynak değildir, kaynaklar tüketilir.
tüketilir çünkü.
Bilgin de söz sahibi ama onu da alayım.
Evet. Öncelikle teşekkür ediyorum. Siz de burada olduğunuz için ben de burada olmaktan çok mutluyum. Biz aynı sistemi yapıyoruz.
Öyle mi?
<laughs>
Tebrik.
Süper.
Depodan. Ama tabii ki hani depodan bizim kendi şirketimiz, startup'ımız.
Depoda mı?
Kurulduğumuzdan beri aynısını yapıyoruz. Biz 3 kurucu ortak 40 yaşın üstündeyiz ama bütün ekip 20-30 yaş arasında. Ve biz kendimize en az sizden de farklı olarak hani hiyerarşide en üste koyarlar ve onlar aşağıya vardır ya.
Süper. Aha. Herkes birbirinin maaşını biliyor mu? Süper. Zamlara beraber mi karar veriyorsunuz?
Evet.
Süper.
Her şey.
Süper.
Ve bizim yaptığımız iş gereği biz tedarik zinciri yönetiyoruz. Başka firmaların tedarik zinciri birçoğunu kendi yazılımımızla. Kendi içimizde bir tedarik zinciri var dolayısıyla. Ve aslında o kadar büyük bir yapı ki yönettiğimiz şey. Her bir ekip startup kendi içerisinde ve spin-off'lar çıkartmaya başlayacak şimdi sistem. İşte SRM ayrı, fulfillment ayrı, bilmem teknoloji ayrı diye.
Evet.
Hatta marketing ilk önce startup olmaya başladı. Herkesin kendi kasası, kendi bütçesi, kendi finansmanı var. Yatay düzlem. Biz sadece kendimize support veriyoruz founder olarak. Dolayısıyla hani bunun Türkiye'de olması, hani sizin ben bilmiyordum. Benim şeyim <laughs> özel.
Yok, ben de bilmiyordum bu arada.
Evet, yani ben bunu hani
Çok özür diliyorum. Benim için en büyük çıktı oldu. <laughs>
evet, ben bilmiyorum, o yüzden çok sevindim. Bunun da böyle hani konuşmak da istiyorum sonrasında.
Evet.
Çok tabii zorluklarını yaşıyoruz. Çünkü ben aslında ex akademisyenim. Dolayısıyla içeride Eğitim veriyorum Developer Akademi olarak. Ve yani hani onların nesi gerekiyorsa onları da yetiştiriyoruz bir yandan. Ama çok zor sorunlar yaşıyoruz.
Evet.
Onu bir konuşmak istiyorum daha sonra.
O ayrı bir konu. Bölüm.
Evet, ayrı bir konu ama size şu soruyu soracağım.
Evet. Yani bu akademisyenler eğitiminin olmayacağını bilmiyorlar, anlamıyorlar.
<laughs> Öyle bir eğitim değil, yani on the job.
Öğrenme olur. Yani enable edersin sonra öğrenirse öğrenir.
Evet, aynen öyle. Biz öğretmiyoruz canım.
Bir şey söyleyeceğim.
Onlar kendisi.
Siz ikiniz bir el atsanıza şu here2next'i bayağı böyle bir adam edelim.
Evet, Here to Next'in şeyini.
Tamam, süper.
Şöyle vereyim. Teşekkürler Mert. Teşekkürler değil bu arada.